Mükemmel bir videodayız değil mi?
Evet. Ne yapacağız bugün?
Tabii benim Bumbulbee oyuncağımı buldular.
Bumbulbee oyuncağını bulacağız.
Arada şimdi kar yağıyor.
Evet.
Göstereyim size. Hadi bir göstereyim. Gördünüz mü?
Ay.
Tam gördünüz mü?
Evet, dışarıda kar var. Farkında mısınız? Sevgili arkadaşlar.
Gördünüz mü?
Evet, gördüler.
Odamda da dönüyor.
Balıklarını göstermek ister misin?
Evet. Bak ayda yeni balık aldı.
Evet, kaç tane balığımız var? 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6 tane balığımız var galiba.
3, 4, 5, 6, 7. Ay 7 dedim bak. Orada da var 7.
Ha, oradakileri görmedim, özür dilerim.
Kırmızı da var.
Evet.
4. Kırmızı da var. Kaç oldu? 8. 8 balığımız var.
Evet.
Vay canına. Bir tane evinde uyuyor hala.
Evet arkadaşlar.
Şimdi onlar da 9 da la 10. 10 balığımız varmış ya. Bizim 4 balık olmuşuz değil mi?
Evet.
Şimdi odamdaydı.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Şu o beyaz kutunun elinde yani burada arkadaşlar.
Şurada bir yerde.
Gördünüz mü?
Gördünüz mü arkadaşlar?
Bir sürü Hot Wheels'im var. Yani bunlar harika kanat, adını biliyor musunuz?
Nedir arkadaşlar?
Biliyorlarmış.
Ne bilmiyorlarmış?
Tony'ymiş.
Neymiş?
Tony.
Tony.
Evet.
Vay.
Bu ayda harika kanat.
Ayrıca harika kanatlardan elimizde çok var desene.
Evet. Evimizde dört var da.
Bumblebee'den çok var mı peki?
Hayır, az var.
Az var.
7 tane.
İki tane Bumblebee var.
Az değil mi?
Evet.
Az 7 tane. İsterseniz odamı tanıtayım istiyorsun.
Evet, odanı tanıtabilir misin bize?
Bakalım. Yapışkanlar sürdüm.
Evet.
Gördünüz mü? Son iki.
Evet.
Sonic, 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 Sonic.
Bunun adının ne olduğunu söyler misin Arhan bize?
Neyi?
Şunu.
Bu mu?
Evet.
O duvar yapış atması.
He.
Bakın şimdi atmayı. Hı. Bak oradan diye alttan nasıl attım.
Nasıl açacağız şimdi?
Bakın şimdi duyuyor.
Şimdi sizlere göstereceğiz arkadaşlar şimdi.
Evet. Bu.
Vay. Vay.
Aa. Aa, gördün mü?
<laughs> Kollarına yapıştı, evet. Evet, bir de attı.
Bak.
Aha, üstüne de yapışıyormuş.
Aman tanrım, benim de üstüme yapıştı.
Bak şimdi bak.
Ayağa yapışmadı galiba.
Bak benim de yapıştı.
Aha. At onu şeye.
Atıyor musun?
Hedefine.
Atmaya da tutar. Hop.
Vaa!
Vay, az daha alıyordu yukarıya.
Kaç tane attın? Kaç tane yaptın?
1, 2, 3. 3 tane.
Evet, buraları tanıtır mısın bize?
Ha. İşte bu Lego Sky, bu da Liberty.
Liberty ile Lego Sky.
Evet.
Evet.
Dolabıma bakın şimdi.
Dur, buradan şeyleri tanıtalım.
Dur.
Bu Arhan'ın dayısı.
Delin, delin. Bakın burada bir de kostümleri var.
Evet, kostümleri var Arhan'ın.
Benim arkadaşım Mali taşındı değil mi?
Evet, Maliler taşındı.
O zaman.
Malilerle beraber ortak kostüm partisi yapıyorduk.
Evet, şimdi uzak bir yere gittiler.
Evet.
Artık İstanbul'da değiller onlar.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bu mu de? Hayır, bu da değil. Bak mini de şöyle Şimşek Rockman'in arabaları var.
Aha.
Tamam.
Bakabilir miyiz? Getir ve göster onları.
Bakın gördünüz mü?
Dur bakalım. Vay, evet.
Gördünüz mü? Dört var minitlerinden işte. Bir de Şimşek Rockman'in en güzel arabası, en güzel arabası bu.
Vay. Evet. Onun adı ne?
Hem de 3 tane, 2 tane 3. Bak.
33 yani.
Evet, 33.
İki tane 3'ü koyunca 33 oluyor demek ki.
Evet.
Evet.
Şimdi bu da Şimşek Rockman.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey sorabilir miyim? Evet. Bir şey sorabilir miyim sana?
Hem de evet.
Yatağın üstünde böyle tel görüyorum. Işık mı o?
Evet, ışık. Işık, evet. Ama
Bize bunu gösterir misin nasıl yanıyor?
bili bitti onu.
Ah, bas bakalım, belki çalışıyordur. Aa, bitmiş.
Bak, gördünüz mü?
Evet.
Şimdi isterseniz bakın.
Evet sevgili arkadaşlar. Ben tanıtabilir miyim şu balonu? Şimdi ışıklı balonlardaki balonunuz patladığı zaman atmayın onu. Onun üstündeki telleri ışık olarak kullanabilirsiniz düzelttikten sonra.
Ve düşerdim. Bakın şimdi, bakın.
Ve onu biz pilini bittiğini unutmuşuz.
Bakın, bakın.
Pil alalım onu. Evet.
Bakın.
Evet. Vay, çok güçlüsün.
İkiden ayrılıyor.
Çok güçlüsün. Çilekleri elinle ayırabiliyor musun?
Evet.
Başka neyi ayırabilir? Mısır ayırabilir misin mesela elinle?
Bunu evet.
Evet. Zorlanıyor musun? Vay. Bu da Arhan'ın gece lambası. Arhan'ın çocuk küçüklük resmi var bunda.
Evet, kaç yaşındaydım da?
Orada 2 yaşındaydın.
Evet.
7 yaşındaydım ya.
Evet.
Ama daha boyum büyütmüş.
Boyun büyükmüş. Evet orada.
Büyüttü.
Evet.
Ama şimdi de bebekliğim, duydunuz mu?
Orada da bebeklerin resmi. Şu
Ama bak şimdi.
ara holdeki resimleri tanıtmak ister misin?
Baksana Hulkman.
Hulk ve Kaptan Amerika.
Kaptan Amerika. Şimdi bakın.
Evet. Bakıyoruz.
Bakalım.
Bakıyoruz.
Bakalım. Bu harika kanat yine.
Evet. Dışarıda hala kar yağışı devam ediyor mu sence? Bakmamıza izin verebilir misin?
Tabii de. Bakın bir tane daha buldum minit.
Aa. Vay, kar yağışı sanki durdu ama sanki tekrar devam edebilir gibi.
Şimşek. Bak bak. Duydunuz mu?
O neymiş arkadaşlara söyle.
O da benim şimşek McQueen.
Evet.
Bak bir tane daha buldum.
Göster bakayım, yakından göster.
Bak.
Aman tanrım.
İki tane.
Bir şey sorabilir miyim?
Bak dur.
Sen bu Şimşek McQueen'i çok mu seviyorsun?
Evet. Durun. Bakın.
Bak.
Bak. Hayır şuraya bakın şuraya.
Ta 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 ta.
Bakın.
Evet.
Şimşek McQueen.
Buradan da Şimşek McQueen'i ne kadar sevdiğini anlayabilirsiniz.
Bakın. Bir de Şimşek McQueen divatı.
Bir de Şimşek McQueen'in
Divat.
Kipat. Nasıl bu kitap?
Evet bakın.
Ses. Ah.
Gördün mü?
Mater'dan bir ses çıkıyor mu?
Evet.
Ah. Mater külüstür mü? O da helikopter.
Gösterelim size.
Dinoco. Evet sevgili.
Gösterelim.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi size kitabı gösterecek.
Şimdi bakalım. Şimşek McQueen ne? Bu.
Resmi, kitabı okurken resmi gördüğümüz yerde gördüğümüz resmin düğmesine basıyoruz. Değil mi?
Evet.
Bas bakalım mesela. Şimdi Mater'a. Mater ona bas. Gerçekten çok güzel bir kitap.
Sırada bu.
Sırada o ne?
Nedir bu?
Dinoco.
Bir tane.
Dinoco mu?
Evet. Ve divatımız bitti.
Evet ve kitabımız bitti.
İsterseniz yenileri vardır.
Evet, yenileri de kitap, tüm kitapçılarda.
Evet.
Sesli kitapları almayı unutmayın.
Evet.
Kitap okuyun. Arhan her gece yatarken bir tane kitap, iki tane kitap okur.
Evet. Bir de 100 tane isterseniz kitap alabiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Boyunu seveyin. Boyunuz bitince para biriktiriyorsunuz değil mi?
Hı? Evet, sen biriktirdiğin paraları göstermek ister misin bize?
Tabii.
Tamam.
Tabii de annemin odasında.
Evet.
Tın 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 tın.
Da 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 dam.
Ta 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 tam. Arhan para biriktiriyor. Arhan paralar birikince nereye gideceksin?
Tabii de.
Bu da özel kumbarası. Kumbarası arkadan açılmıyor. Tek kullanımlık. Açılmadığı için paralar birikebiliyor.
Bakın burada da bebek. Burada da bebetim var. Gördün mü?
Orhan orada da mı senin?
Bak bebetim, gördün mü?
Aman tanrım. Evet. Gel.
Şimdi bak.
Burada da bebek Arhan.
Bakın.
Evet.
Üstümde. Bak bir de burada, bir de burada. 3 tane var bir de.
3 tane var, evet. Buradaki üstündeki forma ne forması?
Galatasaray yani Galatasaray.
Çünkü sen adamsın çak.
Biz hangi takımız? Galatasaray.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Tanıtmaya devam.
Evet, o zaman tanıtmaya
Arhan bize lambanı tanıtabilir misin?
Tabii.
Lambanında neler var?
Lambamda böyle uyaşıdığın bir şeyler koydum ben.
Uçan balon mu?
Evet. Bu da bir o.
Lambasını uçan balonla aldığımız için duvar kağıdında uçan balon konsepti yaptık.
Bakın ne?
Uçan balonları da duvar kağıdında olan mavi konseptten de yatağını yaptık.
Bakın.
Yatağını kim yaptı?
Sen.
Evet, ben yaptım.
Bakın şu havayı gördün mü?
O nasıl bir araba?
Tabii de yılanlı havaya.
Vay, yılanlı arabaları çok seviyorsun. Farkında mısın?
Bütün havaları seveyim.
Evet.
Ha, bir tane daha buldum şimdi. Bakın bir tane daha.
Bu daha yeni sesli kitaptaki Dinoco değil mi bu helikopter?
Evet.
Evet, helikopter Dinoco.
Bak ondan da var işte. Ama sürpriz var.
Evet.
Bana. Bak
Evet arkadaşlarına son olarak bir şeyler söyle de kapatalım bugünkü videomuzu.
ama şimdi ben bir ayıda.
Bumblebee'yi arayacağız, bulamayacağız ama bulunca belki açmamız gerekebilir. Biz şimdi Bumblebee'yi arayalım. Bulunca tekrar size dönelim. Ne dersiniz? Bence olur.
Bakın bir tane daha minik.
Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar dağıttık.
Evet.
Her yere baktık. Her yerdeki oyuncakları kontrol ettik. Sonunda Bumblebee'yi bulduk mu?
Buldum. Evet.
Nerede, göstermek ister misin?
Bunu beyaz kutuyu Baksanıza.
Hadi hani. Getir bakalım. Getir de bakalım.
İşte duydunuz mu?
Öbürkülerini bırak ve sadece Bumblebee'yi göster bize bence.
Evet. Öbürleri burada.
Tamam. Bumblebee'yi gösterir misin bize?
Mavi şey. Değil mi?
Hayır, Bumblebee.
Ama buydu. Ama buydu.
Öbürkülerinden anlayamıyoruz ki hangisi Bumblebee.
Buydu ama dönüşen olan.
Tamam, getir bakalım.
Bak. Şimdi göstereyim.
Getir bakalım.
Bakın.
Getir bakalım, yakınlaştır. Arkadaşlar görsün.
Bakın.
Vay. İşte bu Bumblebee.
Bak buydu işte.
Göster. Bu da arabaya dönüşmüş hali.
Gösteriyorum işte. Evet.
Transformers'a dönüşsün bir de.
Bu da yovada dönüşmüş hali.
Göster bakalım Transformers'ı.
Bak. Bumblebee, Bumblebee.
Bumblebee, evet.
Transformers değil bu.
Evet.
Transformers böyle olmaz. Bak bu işte, duydun mu?
Tamam.
Aha. Bak dudu takımı devi.
Evet. Şimdi arkadaşlara
Bay bay diyor.
bay bay diyoruz.
Bay bay.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık diyoruz.
Aman kaldı.
Bizleri
Dot dot. Videolarımızı izlemeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
tamam mı? Teşekkür ediyoruz. Bay bay, görüşmek üzere.
Bay bay, görüşmek üzere.